Herkese merhabalar. Babacan Yemeklere hoş geldiniz. Bugün nefis bir mantar çorbası yapıyoruz. Krema kullanmayacağız. Sütlü bir mantar çorbası yapacağız. Ben mantarlarımı başka bir yemekte kullandım ve bu çorbada sadece saplarını kullanacağım. Bütün bütün mantarların gözükmesine gerek yok. Hem sıfır atık projesine katkı sağlamak için, mutfakta her şeyi kullanmak için, hem de lezzet olarak sapları da mantarlarla aynı lezzete sahip zaten. Bunları da bu şekilde kullanabiliyoruz. Şimdi bunları biraz küçük küçük doğrayıp limonlu suda bekleteceğim. Sebebi de o karalaşmasını önlemek için, daha beyaz kalması için. Bir on beş dakika limonlu suda beklediği zaman siyah su çıkacak ortaya ve bize beyaz mantarlar kalacak. Normalde mantar yıkanmaz biliyorsunuz ama bu zaten çorba olacağı için, sıvı hale geleceği için limonlu suda beklemesinin sakıncası yok. Çok küçültmenize de gerek yok. Bir miktar zaten küçülecek. Büyük parçaları üçe bölmemiz yeterli oluyor. Evet, mantarlarımı aldım. Bir yarım limonun suyunu tamamen döküyorum, sıkıyorum içine. Limon lezzet olarak da çok yakışır zaten mantar çorbasına. Evet. Şimdi burada biraz su ilave ediyorum. Suyunu da koydum. Limonlu su elde etmiş olduk bu şekilde. Şimdi bir on beş dakika limonlu suda beklesin. Yaklaşık on beş dakikadır mantarlarımız limonlu suyun içinde dinlendi. Şimdi alıyorum oradan. Evet, suyun rengini görüyorsunuz. Bütün karalıklarını bıraktı. Biraz süzelim. Şimdi pişirmeye geçiyoruz. Tenceremize bir miktar yağ alıyoruz. Biraz ısınmasını bekliyorum.
Mantarlarımızı yavaşça atıyoruz içine. Bir miktar kavuracağız. Sonrasında un ilave edeceğiz. Suyunu ve sütünü ekleyeceğiz. Pişmeye bırakacağız o şekilde. Ben kavurmaya devam ediyorum. Mantarlarımız yumuşadı. Biraz da kızardı. Bir beş on dakikadır pişiyor orta ateşte. Şimdi un ilave ediyorum. Altını kısıyorum iyice. iki yemek kaşığı un ilave ettim. Un da kokusunu çıkarana kadar şimdi kavuruyorum. Henüz hiçbir baharat atmadım. En son atacağım onları. Mantara en çok kekik yakışıyor. Şimdi dört bardak su ilave ediyorum. Sıcak su. Tam kaynak değil. Biraz karıştırayım bu aşamada. Topaklanma olmasın. dört bardak su ilave ettim. Gördüğünüz gibi topaklanma yok. Sadece mantarlarım var. Şimdi bir bardak kadar da süt ilave ediyorum. Bir bardaktan biraz daha az kullanacağım.
Sütümüzü de ilave ettik. Şimdi yine bir beş on dakika o ilk tıkırdayana kadar kendi haline bırakacağız kaynaması için. Orta ateşte. Kaynadıkça kıvam alacak zaten. Şimdi çorbamızı kontrol ediyoruz. Çok güzel kaynadı. Hafiften bir kıvam aldı. Damak zevkinize göre biraz daha koyu yapabilirsiniz isterseniz. O tam çorba gibi çorba oldu şimdi. Şimdi artık tuzunu atıyoruz. Ve mantara çok yakışan kekik. Bu şekilde kısık ateşte bir beş dakika daha kaynasın. Ondan sonra kapattıktan sonra da altını bir beş dakika dinlendirirseniz iyi olur.